Dur. Çaktım.
Yok al. Al bak.
Çaktım.
Hop.
Çaktım çıktım.
Yok.
Çaktım çıktım.
Çaktım çıktım yanmadı. Hadi gavurun kızı sözlerime kalmadı. Ama senin olacak Mehmet benim olacak. Hey yaka senin olacak.
Çaktım çıktım. Çaktım çıktım yanmadı.
Ha.
Ben gidin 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 aman.
Benim ciğerayı aldı aman ettiğini çıktım delisi. Benim ciğerayı aldı aman ettiğini delisi dedi.
Lan senin sigara bitti de attın ya. Marlboro'yu yaktın amına yine.
Aman ettiğini delisi.
Ah, aç bakayım ben. Aman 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 ben yandım aman aman. El kızının geçince aman aman ben üşüdüm aman aman.
Öyle değilsin ama.
Döndüm döndüm bana bakalım.
Şöyle.
Döndüm döndüm ayağımda sana bakın.
Kornaya bastı, kornaya bastı. Kornaya bastı. Kornaya bastı.
Aşağı aşağı.
Baba!
Baba! <laughs>
Oo, çok güzel çıktı o.
Allah. <coughs>